Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet 10. yılını 10 numara çekiliş kampanyasıyla kutluyor. İşte efsane ödüller. 5 Vespa, 10 iPhone 15, 20 PlayStation ve yüzlerce hediye çeki. Hemen en yakın InStreet mağazasına giderek InStreet uygulamasına ya da instreet.com.tr'ye girerek ödülleri kazanma şansı yakala. Harcadığın her 250 liraya bir çekiliş hakkı kazanacağını da unutma. InStreet'le tarzını yansıt.
Tuttur'da HAPPY HOUR başlıyor. Cumartesi gecesi 24'e kadar 250 TL'ye kadar oynadığın ilk kuponda kafan rahat tuttur.
Evet, Wolverhampton West Ham'a geçelim.
Ben şunu söyleyeyim. Rice'ın yeri de olmadı tabii ama Rice da böyle Arsenal'de bambaşka bir oyuncuya dönüştü. West Ham'da ise bütün savunmanın binbir böyle eksiğini, ayıbını örten bir performansı vardı. Konferans Ligi şampiyonluğu da öyle geldi. Şimdi Zouma, yes, Kurt Zouma ama böyle kedilerle ilişkisi hariç.
Yok, ben de Zouma yok abi.
Kedilerle ilişkisi hariç.
Hı hı.
Saha içindeki Zouma yes. Mavropanos kedilere iyi davranabilir. Yetmez. Yani Mavropanos, no Mavropanos. Yani West Ham'lar <laughs> çıldıracak sonunda gerçekten. Orada aslında iyi bir ikililerdi Zouma ile Aguerd ama öndeki Rice'ın gidişi, yerinin dolmayışı. Karşılıklı gol bekliyorum. Wolverhampton'da da bir kez daha ve hocayı ne kadar takdir etsek az. Geçen sene Bournemouth'u, bu sene Wolverhampton'ı, her sene küme düşmesi kesin gözüyle bakılan takımı ayakta tutmaya başarıyor. Gary O'Neill hocamı gerçekten tebrik ediyorum. David Moyes hocamın da veda maçlarıdır diye düşünüyorum. Bundan sonra ne yapsa West Ham taraftarına yaranamaz. Çünkü West Ham taraftarı bu kadronun çok daha iyi oynayabileceğini.
Onları da Leverkusen bekliyor şu an.
Tabii.
Bir de öyle bir detay var orada.
Ben maçın ilk golünün he.
Orayı da sert bir hafta 10 gün bekliyor yani. Oradan bakalım sağ çıkacak mı?
Bu sertlik anlayışı bugün senin çok diline pelesenk etti ya.
Moyes. Sert. <laughs>
Tatlı sert savunması denirdi hani biliyorsun.
Aynen.
İtalyan stoperlere denir ya.
Tabii, tatlı sert savunmacı.
Ne ben o sertini görüyordum da tatlı ne tarafı anlamıyordum ya.
Ya bu
Yani hani tatlı sert savunma.
Yakışıklı makışıklı. Tatlı sert diye dizi vardı abi.
Mesela
Ben onu izlerdim.
olur bu kadar.
Materazzi'nin ağladığı an hariç tatlı herhangi bir anı var mıdır abi? Yani o da maç saha içinde değil, saha dışında Mourinho ile ağlıyorlar.
Şeyde bir de işte
Zidane'la değil mi? Çok tatlı. Bir de Zidane'a sor.
tatlı yok yok. Daha şey başlamadan sezon bittiğinde bir Şampiyonlar Ligi final öncesinde bir etkinlik olmuştu. Biz de katılmıştık. Orada Materazzi gelmişti halı sahada. Fatih Terim'in yönettiği maç. O zaman tatlı adamdı harbiden yani. O zaman tatlılığını görmüştük kendisine.
Orada Fatih Hoca varken sert girmeye maçası yememiştir.
Sen <laughs>
Ben sana söyleyeyim. <laughs>
Tatlı Sert diye dizi vardı abi. Ben de onu hatırladım. Çocukluğumun TRT dizisi. Efsane diziydi. Tatlı Sert diye böyle. Sonra filmi de çekildi hatta. Tatlı Sert'in. Sizde hiç yok anladığım kadarıyla.
Ilgaz senin
Yok, tatlı sert.
<laughs> Dinozorlar biraz daha ya.
çocukluğun dinozorlardan biraz sonra yani kral. <laughs>
Böyle şey ya.
Abi bu arada
Laurel Hardy şapkalı böyle oval şapkalı bir abi vardı.
İngiliz polisiye mi?
Bastonuyla beraber yanındaydı mesela İngiliz polisi ya.
Tamam işte İngiliz polisiye.
Bir de Dempsey ile Makepeace vardı bak İngiliz polisi.
Evet onu da hatırlıyorum. O da böyle İngiliz.
Mükemmeldi o.
Polisi. Onu bayağı iyi hatırlıyorum.
Amerikan polisi geliyor, İngiliz kız böyle sarışın Dempsey ile Makepeace.
Evet.
Profesyonelleri hatırlıyorum ben. Profesyoneller de
Kızı
Profesyoneller var.
TRT.
beğeniyormuş yalnız bak dikkat edersen onun altını çizdi.
Makepeace tam Voleybol Federasyonu Başkanı gibi söyleyeyim, adamdır değil. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çok iyi sahne değil mi o? Eda Erdem'le alakalı, evet.
Adam gibi adam. Dünya Kupası'nda günde.
Evet, Wolves West Ham'a ne diyorsunuz?
Abi evet. Wolves West Ham ya açıkçası bu maçta ben beraberlik oynardım herhalde ya da oranını hangisinin yüksekse ona çifte şans verilebilir. Biraz öyle bir kokan bir maç. West Ham yani yeni yıla kadar hiç fena olmayan bir performans sergiledi aslında ama ondan sonra Ocak ayından itibaren biraz daha fikstür yoğunlaştıkça biraz daha sallantı yaşamaya başladı. Bunda bence Avrupa Ligi'nin de devam ediyor olması da olabilir. Benim tahminim de beraberlik.
Ben de ilk gol Wolverhampton'dan gelir diyorum.
Ben de beraberlik. Brighton Arsenal'le
Üst. Ya şimdi
Brighton Arsenal.
aynen.
Brighton gerçekten bak şimdi itiraf et, sen de Liverpool Brighton maçının son 7 dakikasında izledin mi maçı?
5 maçın üstünde zaten 4 son.
İzlemişsindir kesin.
İzledim.
Ecel telleri, tansiyon. Böyle Abdülkerim abi onu beni sevdiği için böyle şakasına söylüyor ama ben gerçekten yani o son 7 dakika 8 dakika canlı işte spor uygulamasını atacağım da diyorum ya daha da fenası olabilir şimdi diyorum ki ya tamamen sağlığa zararlı bir takımsın Liverpool diye yazmak istiyorum. Aklıma Beşiktaş geliyor da yok tamam diyorum hani bu sezonki Beşiktaş'tan daha sağlığıma zarar veren hiçbir şey olmamıştı gerçekten. <laughs> Ama orada Brighton'ı da maç bitmişken böyle övelim. Hiç maçı bırakmayan. Büyükmüş küçükmüş fark etmez. Evet De Zerbi döneminde belki kendinden daha güçlü takımlara karşı farklı taktiklerle daha fazla puan alabilirdi. Olabilirdi. Ama şaka maka bakıyorum Brighton'ın Liverpool'dan aldığı geçen sezonki puanlara da bu sezonki oyununa da o oyunla Brighton taraftarı dünyaya geldiklerinden beri en mutlu dönemlerinde sanırım ya. Yani tam anlamıyla böyle martılar. Zaten biliyorsun güzel bir yer. Gittim mi hiç Brighton'a?
Yok gitmedim.
O kadar İngiltere'ye gittim, Brighton'a gitmedim mi?
Yok gitmedim.
Ben burada önereceğim. Bu Londra gerçekten overrated'tır Brighton'a göre. Londra'dan 2 gün alın paranız varsa Brighton'a gidin o parayla kalın. Gerçekten. Abi İngilizler denize girmeye, tatile gidiyor. Böyle bir yer. Yani Nick Cave yaşıyor. Daha ikna edici başka bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
O kadar içi kararmış. Sürekli böyle karanlıklar prensi gibi şarkı söyleyen adam bile
Abi şimdi denize girmeye gidiyor. Deniz de gri zaten. Havadan daha gri bir denizi var yani oranın. <laughs>
herkes senin gibi böyle Johnny Cash'ta yaşamıyor.
Abi evet.
Ha.
Tabii canım elde.
Ha.
İmkanlar dahilinde biraz bıcı bıcı yapmaya gidiyorlar.
Johnny Cash'ta yaşayan adam tabii Brighton'a hakir görür.
<laughs>
Sen bir de Manchester'da yaşayan adama sor. Brighton ona Cash geliyor yani. Johnny Cash, Bob Dylan anladın mı? Öyle geliyor yani.
Tabii Liverpool falan yani o Merseyside. Neyse şimdi maça dönecek olursak abi.
Maça oradan dön. Brighton'da. Ben Brighton'dayım zaten. Sen gittin.
Enteresan bir şekilde Brighton'ın aslında İçeride oynadığı son 5 maçı sadece biri 2.5 üst bitmiş.
Brighton Londra dedim işte.
Ama kendinden daha yukarıda işte şampiyonluk kovalayan takımlara karşı, top 6'e karşı özellikle maçların hepsi de 3.5 üstlerde donuyor. Ben dolayısıyla bu maça ben yine
Yalnız Arsenal'in de City maçında gördük ki bu sene bir farkı var.
3.5 üst diyorum.
Takım savunması karakteri çok güçlü. Yani sırf Rice değil. Genel olarak takım böyle kolektif savunmasını aşırı geliştirdi bu sene.
Bir şey soracağım. Geçen haftaki City maçı öncesinde konuşmuştuk. Arsenal için biraz daha aslında tam kritik dönemeç. Artık buralarda masaya yumruğunu vurabilirse evet ben şampiyon olacağım. Biraz karakter göstergesini sanki biraz oranın uzağında diyorduk City'ye, Liverpool'a karşı.
Masayı bir yumruğunu vursana Allah aşkına.
Sen
Nasıl? Arsenal nasıl vuracak? Bir göster.
Mustafa Sarıgül.
Nasıl?
Ha.
<laughs>
Bari bir kravatını da çıkar diyeceğim de.
Sizce şimdi oradan bir puan aldı ama sizce o bahsettiğimiz o karakteri ve geride kalan 7-8 maç periyot için nasıl bir mesaj verdi?
Bence şampiyonluk hesabında City deplasmanında o bir puan onları şampiyonluğa götürebilecek. Sezon sonu şampiyon olacaklarsa orada böyle kaybedilmiş 2 puan değil kazanmış bir puan hesabı yapılır.
Tabii hem City hem Liverpool'a yenemediler
Manchester City deplasmanında.
İlk yarının yani özellikle maçın ilk 45'inin 20.
zaten bu sene.
dakikasından sonra oynadıkları top muazzamdı. Yani benim hiç beklemediğim bir futboldu o.
Evet.
Hani biz orada işte atıyorum ben burada Pep Guardiola'cı olduğum için 4-1 kazanır öyle fark atar mark atar falan diyoruz. Onlar için bence yani benim istediğim ama keyifli yanı sohbetin de yok abi yani baya baya Pep Guardiola'nın bütün rüyasına girmiştir o 20. dakikadan sonraki oyun yani.
İlk kez ben Pep Guardiola'yı tam bir değişikliği ve sakatlık nedeniyle yaptı.
Evet.
Doğrudur. Ama dikkat, yerine aynı profilde oyuncu almadı. İki kişinin yerini değiştirdi. Artı böyle 60. dakikada iki oyuncu birden değiştirdi.
Evet.
Guardiola'nın bir Liverpool maçını hiç oyuncu değiştirmeden tamamladığını falan hatırlıyoruz.
Tabii.
Evet tabii.
Büyük maçlarda tercih ettiği bir şey değildir erken oyuncu değişiklikleri. Onun için erken. Benim için çok geç.
Tabii
<laughs>
Aynen.
tabii.
Yani o bizim takımda var.
Sakatlık olmadığı sürece yapmıyor.
Ha evet, burada çare bulamadı.
Arteta mecbur etti.
Evet. Bu sefer tercihen değil, zorunluluktan yaptı.
Evet.
Ve her aldığı oyuncuyla farklı bir oyun oynamaya çalıştı. En son böyle dokular girince de bambaşka bir oyuna döndü.
Evet.
Dönmek zorunda kaldı.
Kaldı.
Ve o gün böyle Foden'ı da durdurdu Arsenal.
Çok çok.
Dikkat.
Evet.
Bak aynı Foden dün gece Aston Villa'yı böyle Baston Villa etti yani.
Aynen.
Hat-trick ya.
Aynen.
Çok acayip abi, çok acayip. Ki 21 gol etti tabii onun.
Muazzam sezon geçiriyor.
Evet.
Ya Arsenal'in gerçekten o Etihad ve Terakki'de aldığı bir puan çok işe yarayabilir yani sezon sonunda. Bu maçta ben niye üst diyorum biliyor musun? Brighton artık bir yerden sonra dayanamayacaktır temposu. Bir de oyuna sonradan girenlerde Evan Ferguson genç oyuncu, çok yetenekli. Uzun zamandır gördüğüm en iyi İrlandalı santrafor. Zaten Robbie Keane'den beri yetenekli bir İrlandalı santrafor görmüyoruz. Düşün yani. Ama abi o da çok formsuz. Ve yani üst üste iki tane çok yüksek tempolu maç oynuyorlar. Yani bir Liverpool, hafta içi maç, bir de bir Arsenal. Asıl o senin dediğin sert dönemeç falan program başından beri bir sende bir ligin sertleşmesi <laughs> sorunsalı var da.
Münih. Sertlik.
Asıl abi Brighton bir de çok yüksek tempo oynuyor ve adamların her sene İşte Andriga mı çocuğun adı?
Adingra.
Ha, Adingra, özür diliyorum kendisinden ama Mitoma'yı da zor öğrenmiştik. Mimota diyorduk, Mimoza diyorduk. Mitoma ama Brighton bize bu oyuncuları öğretiyor. Brighton doğru izleyene böyle scouting nasıl yapılır onu öğretiyor.
Evet.
Hastasıyım ben gerçekten de. Bak yaşı böyle ilerlemiş oyuncular için de söz konusu.
Evet abi zaten scouting sadece genç oyuncu için yapılmaz yani.
Gençler için de söz konusu. Böyle evet Güney Amerika için de söz konusu.
Evet.
Orta Avrupa için de söz konusu. Olağanüstü Irmak Kazuk.
Onlar da yanlış hatırlamıyorum. Geçtiğimiz günlerde onların Premier Lig'deki net kar tabloları açıklandı zirvede.
Tabii o kadar. İki oyuncuyu sattılar zaten.
Tabii.
Ne kadar Kayseri birisinde
Caicedo'lar,
Caicedo ile McAllister ama valla
McAllister'sa
McAllister'da.
McAllister'ı Liverpool Brighton standartlarında sudan ucuza aldı, ben sana
Baba bir ara
evet.
söyleyeyim. Ya Caicedo 100 milyon pound
Southampton'ın ne iyi ayıktık bir ara.
Evet.
üzeri. McAllister'ı kaç aldı Liverpool? 30 milyon, 35 milyon pound'a falan aldı.
<laughs> 30 mu 35 öyle bir şey.
Öyle.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.
Maç heyecanını Ilgaz Çınar'la yaşa. Anlık sesli yorumlar maç esnasında SPORTZ'ta.
Icardi ve Kerem Aktürkoğlu hattını bozmuyordu ki bir de Kaan Ayhan'la Barış'ın da uyumu da çok çok.
SPORTZ yeni nesil canlı skor uygulaması. Hemen indir.